DEVA Partisi Genel Başkanı Ali Babacan, partisinin Eskişehir İl Kongresi'nde konuştu. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın çılgın projem dediği fakat muhalefetin her fırsatta eleştirdiği Kanal İstanbul projesi üzerinden iktidara yüklenen Babacan, Kanal İstanbul gibi rant projeleriyle adeta yatıp kalkıyorlar. Bakıyorlar, İstanbul'un etrafında gayrimenkul değerli bir ikinci boğaz daha yapsak, o tamam iyi para kazanılır bu işten. İnanın zihniyet bu çıkışında bulundu. Türkiye'de ifade ve basın özgürlüğü alanında ciddi baskılar olduğunu vurgulayan Babacan, demokrasiyle ekonomi arasındaki bağı hatırlattı. İfade özgürlüğünün önündeki engeller kaldırılmadıkça demokrasimiz ilerlemeyecek, ekonomimiz düzelmeyecek, işsizlik de azalmayacak. Bunlar o bağlantıyı hala kafalarında kuramıyorlar dedi. Gençler, düşüncelerimi yazarsam gece yarısı kapımız çalar. İleride bu yazdığımı önüme koyup iş vermezler diye çekiniyor. Silivri soğuktur şimdi diye şakalaşıyorlar diyen Babacan, YÖK'ü kapatma sözü de verdi. Esnafın sıkıntılarına da değinen Babacan, bir kez daha iktidarı sert sözlerle eleştirerek anladık kasayı boşalttınız, hazine tam takır. Ama hiç olmazsa alacağınızın peşinden bu kadar koşmayın. Esnafı bu kadar sık boğaz etmeyin. Dükkan kapalı, siftah yok, esnafın cebine para girmiyor. Hele hele kira stopajını hiç almayın çağrısı yaptı.